God of War'un şu ana kadar çıkmış toplamda 8 tane oyunu var. Bunlardan ikisi Chains of Olympus ve Ghost of Sparta 2008 ve 2010 yılında başta sadece el konsolu olan PSP'ye çıktı. Daha sonradan 2011 yılında God of War Origins adı altında bu iki oyunu birleştirdiler ve 1080p 60 FPS başarım desteğiyle birlikte playstation 3 için çıkardılar. Ülkemizde bu oyunu şu an kutulu bulmak çok zor. Malum sitelerdeki ikinci el ürünlere mahkumsunuz ve bunların fiyatı da 300 ila 500 TL arasında değişiyor. İki oyunu birden satın alıyorsunuz ve koleksiyonluk bir değeri var. Pahalı olması normal diyebilirsiniz. Ben de size hak veririm çünkü ben de bu şekilde almıştım. Fakat bu videoları görüp de seriyi baştan oynamak isterseniz playstation 3 Store'dan bu oyunları çok daha uygun fiyatlara dijital satın almanız mümkün. Ben başarımları veya orijinal olmasını önemsemem derseniz o zaman Zorent isimli arkadaşınızdan da rica edebilirsiniz. Kronolojik olarak gidersek bir önceki videoda Ascension'ın hikayesini anlattım. Ares'e ettiği kan yeminini bozmasının ardından Hittitliler tarafından cezalandırılıp işkence gören karakterimiz bu zincirlerden kurtulup hakikati bulmak adına bir yolculuğa çıkıyordu. Üç kız kardeşi ve istemeyerek de olsa Orkos'u öldüren Kratos'un zihnine kendi karısı ve çocuğunu katlettiği görüntüler kazınmış ve oyunun sonunda yaptıklarını telafi etmek üzere yeni bir yol arayışına girmişti. Böylesine büyük bir hatanın nasıl bir telafisi olabilir ki diye düşünüyor olabilirsiniz. Kratos zihnindeki bu görüntülerin silinmesini istediği için Olimpos tanrılarının hizmeti altına giriyor ve Chains of Olympus'un geçtiği sırada toplamda 10 yıl boyunca bu tanrılara hizmet ediyor. Hizmetlerden kastımsa işte oturayım böyle Zeus için dua edeyim, ibadetler yapıp bundan sonra ahlaklı bir insan olarak yaşayayım tarzı değil. Kratos'u belli problem durumlarını çözmesi için oradan oraya bir asker gibi gönderiyorlar. Siz bu oyunları çıkış sırasına göre değil de hikaye bazlı oynamak isterseniz aynı bir izleyicimin de dediği gibi grafik olarak sürekli bir geriye dönüş yaşayacaksınız. Bir 2013'te çıkan oyunu oynayacaksınız, bir 2008'de çıkan oyunu oynayacaksınız. Durum böyle olmasın diye çok kısa bir sürede bütün seriye hakim olacağınız bu videoları izlerken akıcı ve güzel zaman geçiriyorsanız beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyerek bana destek olabilirsiniz. İşte karşınızda God of War Chains of Olympus'ın tüm hikayesi. Yıllarca acı çeken, bir zamanlar büyük bir general olup da artık Sparta'nın hayaleti olarak tanınan Kratos, Yunanistan'daki Attika şehrine saldıran Pers ordusunu püskürtmek için tanrılar tarafından bir nevi göreve çağrılıyor. God of War oyunları aksiyonu yüksek açılış sahneleriyle meşhur ve her oyun bir boss savaşıyla başlıyor. Bu oyundaki ilk düşmanımızsa Pers kralının Basilisk adındaki evcil hayvanı. Kıyıya çıkan askerler bir yandan gemilerin mancınıkla taşlar fırlatması derken Kratos tek kişilik bir ordu edasıyla önüne çıkan herkesi öldürerek Pers kralına ulaşıyor. Siz nasıl ki Sparta'nın ihtişamını yaymak adına savaşlar yapıyorsanız Pers kralı da aynı şekilde düşünüyor ve bu yaptığını kötülük değil de Pers İmparatorluğu'nun yüceliğini gösterecek bir eylem olarak görüyor. Seri boyunca tanrıların yardım amaçlı verdiği, kullanabileceğiniz birçok özel yetenek var. Bu sadece Yunan tanrılarına özel bir durum değil. Aynı şekilde Pers kralı da ateş ifriti çağırabiliyor.
Son nefesinde az önceki kibrinden eser kalmayan kralımız, Kratos'a hayatını bağışlaması karşılığında krallığını, kadınlarını ve altınlarını sunsa da tek istediği gördüğü görsellerden kurtulmak olan karakterimiz, tanrıların istediğini yapıyor ve Pers kralının kafasını sandıkla ezerek ifrit gücünü alıyor. Burada soldan değil de sağ kapıdan giderseniz sizinle birlikte olmak isteyen iki kadın görürsünüz. Ve onların bu isteğini yerine getirdiğinizde de bir başarım açarsınız. Bu tarz senaryolar karşınıza çok çıkacak ve oyun size bu sahneleri açık açık göstermek yerine hareket edip devrilen bir vazo veya titreyen ekranlarla anlatıyor. Pers kralını öldürdükten sonra ordunun ve Basilisk'in de icabına bakan Kratos, toplamda yarım saat süren bir oynanışla Atika şehrini istila derdinden kurtarıyor. Tabi bu karakterimiz için öyle çok da övünülebilecek büyük bir başarı değil. Hatta böylesine basit işlerle uğraştırdıkları için başka bir şey yok mu, benim için verebileceğiniz tek görev bu mu şeklinde tanrılara isyan ediyor. O sırada güneşin yere düştüğünü gören Kratos ve evet güneş bildiğiniz havaya fırlatılan bir topun aşağı düşmesi gibi yere düşüyor, dünyanın karanlığa gömüldüğüne şahit oluyor. Ufuk çizgisinde görebildiği tek ışık kaynağına koştuktan sonra tek derdimizin bu olmadığını anlıyoruz. Karanlığı fırsat bilen, bu durumda sadece ve sadece kendisinin gücü olan rüya tanrısı Morpheus, dokunduğu her şeyi yutan kara bir sisle dünyayı sarmış. Maraton şehrinde artık insan olmayan zombi benzeri askerlerle savaşarak ilerlerken Kratos bir zamanlar kızı Calliope tarafından çalındığını hatırladığı bir flüt melodisi duyuyor. Ateş yardımıyla sisi yarıp yaratıklarla savaşıp Helios'un tapınağına geldiğinde bu melodi tekrar karşısına çıkıyor. Kratos tapınaktaki Athena heykeliyle konuştuğunda ben artık Olimpos'a yeterince hizmet ettim, artık bu kabusu zihnimden alın dese de hizmetin ne zaman bittiğini söylemek tanrılar varken bize düşmez. Burada Atina'dan öğreniyoruz ki güneş tanrısı Helios'un ortadan kaybolması sebebiyle ateşin atları onları yönlendirecek bir efendileri olmadan hareket ettiği için güneşin gökyüzünden düşmesine sebep olmuş. Tabi tek derdimiz de bu değil demiştim. Rüya tanrısı Morpheus da bunu fırsat bilerek birçok tanrıyı derin bir uykuya yatırmış. Atina da uykuya yenik düşmeden önce Kratos'a Helios'u bulması, onu gökyüzüne geri döndürmesi ve Morpheus'un sisini kırması için bir görev veriyor. Bu adam size daha ne yapsın? Adam sizi nasıl dertlerden kurtarıyor? Silin artık şu görüntüleri kafasından be kardeşim.
I am Sparta.
Kratos 15 dakika boyunca düşmanları öldürüp tapınağa giriş yolunu ararken içeride Helios'un kız kardeşi, aynı zamanda Şafak'ın tanrıçası olan Ios'la konuşuyor.
Atlas the goddess, and has taken my brother from his rebel power of the sun, a power so great it can destroy the world.
Abisinin Atlas adında bir titan tarafından kaçırıldığını, güneşin gücünün dünyayı yok edebilecek kadar güçlü olduğunu öğrendikten sonra güneş kalkanını alan karakterimiz dışarıya çıktığında bir bakıyor Morpheus daha çok güçlenmiş, sis daha da kararmış Ve savaştığımız yaratıklar daha da bir değişmiş.
It cannot be trusted in the hands of Please, throne.
Aldığı kalkanı saldırıları bloklamasının yanında çeşitli kapıları açmak, ışığı yansıtmak için kullanan Kratos, Olimpos mağaralarına geliyor ve burada da su altında nefes almasını sağlayan Triton mızrağını alıyor. Oyun size böyle bir eşya veriyorsa anlayın ki suyun altında bol bol vakit geçireceksiniz. Güneşin yokluğunda gücü zayıflamış olan Eos'u fiziksel olarak karşımızda ilk kez görüyoruz. Size ışık olmadan hayat olmaz, güneş yerine dönmezse bu hepimizin, bütün insanlığın sonu olur tarzında konuşurken bir de diyor ki sen kardeşim Helios'u kurtarırsan o da Zeus'u seni kafandaki görüntülerden kurtarması için ikna eder. Daha önceden tanrılar tarafından verilmiş sözlerin tutulmadığına defalarca şahit olan Kratos, buna ikna olmasa da ister istemez Atlas'ın Helios'u nereye götürdüğünü sorar. Aldığı cevapsa maalesef bilmiyorum olur. Fakat Helios'u bulmak için yapmanız gerekeni biliyordur. Güneş tanrısının gücünün kaynağı olan Primordial Fire denilen en eski, ilk ateşi bulmalı ve bunu güneş arabasını çeken 3 tanrı atı uyandırmak için kullanmalısınız. Ayrıca bu ateş Prometheus tarafından tanrılardan çalınıp insanlığa verilen ateşin de ta kendisi. Kratos bu atlar üzerinde hakimiyet sahibi değildir. Atlar onu efendilerine doğru götürürken karakterimiz yolda bayılıyor, karısı ve çocuğuyla ilgili anılar görüyor. Kendisini Ascension'da gördüğümüz kolyeyi verirken, kızına flüt yaparken tam bir aile babası olarak görsek de yaptığı katliamı hatırlamasıyla birlikte bu anılar birden kabusa dönüşüyor. Atlar da kendisini Hades'in yeraltı dünyasına götürdüğü için burada ışığa müsaade edilmediğinden yola kendisi devam etmek zorunda kalıyor. Kayığıyla birlikte gelen bu tanrının adı Keron. Yunan mitolojisinde ölülerin ruhlarını Styx nehrinden karşıya geçirmekle görevli bir kayıkçı. Ascension'da verdiğim Hiddetliler örneğini tekrar vereceğim. Biz bu karakteri yine Hades oyununda yeraltı dünyasından kaçmamızda yardım etmesiyle, bize para karşılığı eşya satmasıyla tanıyoruz. Tabii o oyunda sadece hırıltıyla konuşup güç bela ses çıkaran Keron, bu oyunda bülbül gibi şakır şakır konuşuyor. Kratos'u hala yaşadığı için daha zamanı gelmediği gerekçesiyle feribottan ayrılmaya ikna etmeye çalışsa da geri adım atmayan karakterimiz bu kayıkçıyla bir mücadeleye giriyor. Oyunu hangi zorlukta oynarsanız oynayın, Keron'un canını götürmeniz çok zor ve dövüşün ilerleyen kısımlarında yaptığı bir hareketle sizi çok rahat yenebiliyor. Burada başarısız oldum, öldüm, eyvah vah vah demeyin. Oyunun gidişatına göre zaten burada yenilmeniz gerekiyor. Bunu Spider-Man 2099'un kanon olay demesi gibi düşünebilirsiniz. Sizi Tartarus'un derinliklerine atıyor ve burada Zeus'un zamanında demirci tanrıdan yapmasını istediği bir silah olan Zeus'un eldivenini alıyorsunuz. Ayrıca Tartarus'ta bizzat Zeus tarafından sürgün edilip zincirlenen Titanlar var. Fakat Atlas ismindeki bir Titan'ın zincirleri kırılmış. Kratos bunu görünce aklına tek bir soru geliyor.
Böylesine bir kötülüğü kim serbest bırakır? Bu kısmı videoya dahil ettim çünkü birazdan hikaye buna bağlanacak. Ayrıca Atlas'ın Yunan mitolojisinde gök kubbeyi sonsuza kadar omuzlarında taşımakla cezalandırıldığını, hatta Atlas kişiliği tabiriyle psikolojiye geçtiğini de belirteyim. Tartarus'tan bir şekilde kurtulmayı başaran karakterimiz tırmanıyor, tırmanıyor ve uzun bir tırmanış sonrası tekrar kayıkçı Keron'un yanına gidiyor. Geçen seferki gibi merhametli olmayacağını söyledikten sonra aynı dövüşü tekrar yapıyoruz ve Zeus'un eldiveni sayesinde bu sefer sonuç Kratos'un lehine oluyor. Keron'u yendikten sonra Helios'un parlak ışığının tüm yeraltı dünyasını aydınlatmasıyla beraber cehennemin derinliklerine ilerleyen Kratos'un dikkatini neredeyse hayalet gibi olan bir şey çekiyor. Yıllarca tanrılara hizmet etmesi onu acısından kurtaramamış, geçmişinin yükünü hiç hafifletmemiş olsa da kızını görünce uğruna çabaladığı, istediği her şeyin çok yakınında olduğunu anlıyor Kratos. Tapınak boyunca önüne çıkan düşmanları öldürüp kızını takip ederken Hades'in eşi ve yeraltı dünyasının kraliçesi olan Persephone'yi görüyoruz. Zeus tarafından ihanete uğrayıp Hades tarafından da kandırılan bu kadın, yeraltı dünyasında kalmak ve gelen ruhlara kendi çocuğuymuş gibi sahip çıkmak zorunda. Kızının da cennetteki saf ruhlarla birlikte olduğunu öğrenen Kratos, defalarca Calliope'yi görmeyi talep edince kadın diyor ki cennete layık olduğunu kanıtlamak için silahlarını terk edilmiş ağaca at ve geçmişinin kötülüklerini serbest bırak. Bu hareketi her yaptığında can, büyü ve oyun boyunca sahip olduğu her silahı kaybettikten sonra Kratos kızına kavuşuyor. Bu Ascension'da gördüğümüz gibi bir illüzyon, bir yanılsama, bir aldatmaca değil. Kızı masum bir ruha sahip olduğundan cennete gittiği için karşısında. Biz duygusal bir an yaşarken yeraltı dünyasının kraliçesi de diyor ki Atlas'ı ben serbest bıraktım. Şimdi güneşin gücü de elindeyken dünyayı tutan sütunu yıkması an meselesi. Tabi bunun yıkılması demek Olimpos'un yeraltı dünyasının da dahil içinde bulunduğu her şeyin yok olması demek. Dünya ve Persephone'nin kendisi de dahil. Neden böyle bir şey yapıyor ki diye soracak olursanız, sevmediği bir adamla evlenip seçmediği bir hayatı yaşadığı için bir nevi tanrılardan intikam almak istiyor. Kendi de ölecek ama en azından bu benim seçimim diyor kadın. Kratos'un seçmesi gereken açık olsa da yapması imkansız. Kızıyla birlikte kalması demek hem dünyanın hem de kızının sonu demek. Persephone ve Atlas'ı durdurması demek, kızını sonsuza dek terk etmesi demek. Oyun kızınızı terk etmeyi bile size yaptırarak vicdan azabı çektirse de bu sahneyi Barbie filmine tek bilet kalınca ben şeklinde düşünerek sahnenin acısını hafifletebilirsiniz. Kratos fark ediyor ki insanlık kazanınca güç kaybetmiş. Böylece başlıyor gördüğü her bir masum ruhu öldürmeye ki bir zamanlar olduğu o canavara tekrar dönüşebilsin. Yaptığı katliamlarla dövmelerinden tutun oyun boyunca kazandığı her bir gücü tekrar elde ediyor. Ailesini öldürmüş bir adamın da bu şekilde mutlu bir sona erişeceğini de beklemiyordunuz herhalde.
Go to her. Be with her.
Leave this world behind. Atlas!
Kratos tanrıçayı öldürmeden önce Atlas'ı yıkmaya çalıştığı sütuna bağlayıp bir zafer elde etse de son nefesini veren Persephone tarafından ıstırabının asla bitmeyeceği konusunda uyarılıyor. Dünyanın yükünü artık sonsuza kadar omuzlarında taşımak zorunda kalan Atlas da aynı şekilde Kratos'a tanrılara yardım ettiği için pişman olacağını ve ileride tekrar karşılaşacaklarını söylüyor. Kazandığı zaferi hiç umursamayan karakterimiz, insanlığı kurtarmış olsa da kızını sonsuza dek terk etmenin acısını yaşayarak tanrılara hizmet etmeye devam edeceğini, sahip olduğu tek şeyin bu olduğunu dile getiriyor. Hatta burada seslendirme sanatçısının vermiş olduğu duygu gerçekten muazzam.
It is all I have, Atlas! We will meet again, Spartan.
Rüya tanrısı Morpheus gölgelere çekilirken Kratos'un güneş arabasıyla yer altından ayrılmasıyla oyun son buluyor. Ayrıca bitiş ekranı son bulduğunda tıpkı Marvel filmlerinde olduğu gibi bir post-credit sahnesi mevcut. Sparta'nın hayaleti bile olsa yaptığı büyük fedakarlık sonrası Kratos, at arabasından baygın bir şekilde düşerken tanrılar tarafından kurtarılıyor ve Helios'la Athena'nın konuşmasına şahit oluyoruz.
He is a remarkable mortal.
He is weak. Shall we help him?
He'll live.
Böylece 8 videoluk God of War serimizin ikinci videosu da bitmiş oldu. Videoyu beğendiyseniz daha fazlası için bana motivasyon sağlamak adına like ve yorum atmayı unutmayınız. Her bir yorumunuzu okuyor, sorularınıza cevap veriyor ve mantıklı bir tavsiyede bulunduysanız dikkate alıyorum. Maddi destek olmak isterseniz katıl kısmına göz atabilir, tek seferlik desteklemek isterseniz süper teşekkürü kullanabilirsiniz. Benim param yok, ben öğrenciyim, sadece izliyorum derseniz videolarımı sosyal medyada paylaşarak da destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki video Ghost of Sparta'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.